Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Kooperatif Market'in son gün 23 Ağustos'a kadar bizlere sunmuş olduğu ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Haydi zaman kaybetmeden videoya başlayalım. Anadolu Osmancık pirinç 1000 gram 49 lira 90 kuruş. Anadolu buğday unu 2 kilo 33 lira 75 kuruş. Ülker bizim margarin 250 gram 19 lira 90 kuruş. Anadolu üzüm sirkesi 2 litre 34 lira 90 kuruş. Tarım Kredi süzme çiçek balı 450 gram 89 lira. Tarım Kredi'den yine ekstra geleneksel reçel çeşitleri, çilek reçeli ve vişne reçeli 380 gram 29 lira 90 kuruş. Kakaolu fındık kreması 400 gram 45 lira. Marmarabirlik elit siyah zeytin 500 gram 75 lira. Tarım Kredi yağlı salamura siyah zeytin 1000 gram 165 lira. Tarım Kredi'den helva çeşitleri bademli helva, cevizli helva 350 gram 42 lira 50 kuruş. Kaymaksız yoğurt tam yağlı 500 gram 19 lira 25 kuruş. Yine kaymaksız yoğurt tam yağlı 1500 gram 52 lira 50 kuruş. Tarım Kredi 3 dilimli olgunlaştırılmış beyaz peynir, inek ve koyun sütünden, inek ve keçi sütünden tam yağlı 525 gram 139 lira. Tarsüt toz peyniri tam yağlı 700 gram 139 lira. Tarsüt taze kaşar peyniri tam yağlı 1000 gram 215 lira. Tarsüt toz peyniri yarım yağlı 2000 gram 335 lira. Tarım Kredi tuzsuz tereyağı 1000 gram 299 lira. İçim üçgen peynir yarım yağlı 100 gram 24 lira 90 kuruş. Ürünler tamamen resmi katalogdan alıntıdır. Bunları hazırlayıp sizlere sunduğum için emeğimin karşılığı olarak kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sütaş süzme peyniri tam yağlı 500 gram 79 lira 90 kuruş. Duranlar taze beyaz peyniri yarım yağlı 650 gram 105 lira. Has Erzincan tulum peyniri 450 gram 154 lira 90 kuruş. İçim labne üçlü paket 180 gram 87 lira 50 kuruş. İçim şef krema 200 milim 29 lira 50 kuruş. Sütaş ayran 2 litre 49 lira 90 kuruş. Tarım Kredi parmak patates dondurulmuş ürün 1000 gram 54 lira 90 kuruş. Süperfresh taş fırın pizza çeşitleri 69 lira 90 kuruş. Tarım Kredi Türk kahvesi 100 gram 28 lira 90 kuruş. Kopli soğuk çay çeşitleri limon ve şeftalili 1 litre 17 lira 90 kuruş. Yine içeceklerden devam ediyoruz. Uludağ gazoz çeşitleri sade portakallı 2.5 litre 39 lira 90 kuruş. Kahve Dünyası filtre kahve 250 gram 99 lira 90 kuruş. Tarım Kredi Petibör bisküvi dörtlü paket 700 gram 38 lira 90 kuruş.
Elit banyo sabun çeşitleri klasik zeytinyağlı dörtlü 150 gram 38 lira 90 kuruş. Mabel Marsilya duş jeli çeşitleri 47 lira 90 kuruş. Sanina diş macun çeşitleri 75 milim 19 lira 90 kuruş. Milo puf mendil 150 yaprak 21 lira 90 kuruş. Bu ürünler ve daha fazlasını satın almak için kooperatif marketlerine uğramayı unutmayın. Şimdiden iyi alışverişler dilerim.